Çocuklar inanılmaz bir haber duydum. Asla tahmin edemezsiniz. Asla asla. Bilin bakalım ne oldu.
İsveç bikini takımı gemiye geliyor ve eğitmenleri gemiyi kaçırıyor.
Neden hep bunu tahmin ediyorsun?
Çünkü yeterince söylersem bir gün bu rüya gerçek olabilir.
Heyecanına bakılırsa bir tek şunu tahmin ediyorum. Botanikçiler rododendron ve Cezayir menekşesinin polenlerini çiftleştirdi ve rododendron menekşesini yarattı.
Hayır.
Evet, o zaman yarış hala devam ediyor.
Tamam, tahminleriniz berbat. Jordin Sparks gemiye geldi.
Jordin Sparks mı? Ona bayılırım. Ona Popstar yarışmasında belki 100 kere oy attım.
Oh, Marcus. Jordin Sparks gemide. Bana imzalı fotoğrafını alır mısın?
Sparky mi?
Evet.
Hayır.
Ama neden?
Onu son gördüğümde Fergie ve Florida ile takılıyordum. Şimdi ise takıldığım sizsiniz.
Bayan Sparks, sizi gemide görmek ne büyük bir onur.
Aa!
Etrafında olmamızdan utandı.
Konuklarımıza birkaç konser vereceğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim.
Evet. Nasıl hayır diyebilirdim? Gönderdiğiniz onca çiçek, kek dolu sepet ve Tiptoe'nun maketi.
<laughs>
Hani şu içinde küvette olan harikaydı.
Evet, oyuncak botlar her zaman aslına yakındır.
Evet. Albümüm için biraz malzeme toplamamda yardımı olacak.
Aa, yeni besteler yaratmak için huzur dolu bir gemi gibisi yoktur inanın.
Evet. Doğru.
Jordan, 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 bana bir imza verir misin?
Lütfen bir imza atar mısın? Lütfen, lütfen Jordan.
Lütfen, lütfen bir imzacık.
Bayan Sparks'ı rahat bırakın, yoksa sizi keser lağım borularının içine atarım.
Sanırım Simon ciddiymiş.
Come along with me.
www.sahanetim.com iyi seyirler dilerim.
For me now. Whichever way the wind blows, we say, hey ho, let's go. This boat's rocking, ain't no stopping us now. 'Cause we're living the sweet life. This boat's rocking, rocking the whole world round. And we're living the sweet life now. Hey ho, let's go.
Oo, size kaç kere lütfen parasailing broşürlerini broşür standına düzgün yerleştirin dedim ha? Bakın, lobi insanların ilk gördüğü yerdir. Asaletin aurasını sağlamamız gerek. Oh. Landon, ne yapıyorsun?
Yaşasın, ben başrolde London ziyaretçileri arasından birinin bir hafta gemiye en iyi arkadaşım olmaya gelmesi için bir yarışma yaptım. Al sen de konfeti at. Bir sorun var. Kızın neye benzediğini bilmiyorum.
Çok zor bir durummuş ama yine de şuradaki kız olabilir diyorum. Bak üstünde ne yazıyor. Yaşasın ben.
Landa! Seni gördüğüm için çok heyecanlıyım.
Biliyorum. Benimle ilk defa tanışmış olma durumunu kıskanıyorum. Havadan öpüş. Aa, boş ver. Bana sarılabilirsin. <laughs> Tamam, uzun olmasın. <laughs> Konfeti adam. Oh.
Bu gerçekten inanılmaz.
<laughs> Jordin Sparks konserine gelmek mi?
Hayır, senin yanında oturmak.
Marcus, eğer nüfusunu kullanıp Jordan'la konuşsaydın şu an en ön sırada oturuyor olurduk.
Kullanacağım tek şey budur.
Bayanlar baylar. Bu akşam çok özel bir isim bizlerle birlikte ve biliyorum ki siz de benim kadar heyecanlısınız. Belki ben sizden daha heyecanlıyım çünkü ayaklarımı hissetmiyorum. Sanki rutubetten şişmiş gibiler yani.
Jordin Sparks!
Tamam Jordin Sparks.
Don't try to explain your mind, I know what's happening here. One minute it's love and suddenly it's like a